Arkadaşlar bugün CV nasıl yapılır ondan bahsedeceğiz. Bir sonraki videoda da iş görüşmesinin içinden nasıl geçilir onu anlatacağım. Baran sen kimsin, CV ve iş görüşmesi anlatıyorsun diyebilirsiniz. 2022 yılında yurt dışında binlerce yere başvurmuşumdur ve sadece 2 yerden teklif aldım. 2023 yılında 100 yere falan başvurdum ve 8 yerden teklif aldım. Sonra yurt dışına gitmek istemediğime karar verdim ve başvuru yapmayı bıraktım. Bugüne kadar bir yer hariç iş görüşmesi yaptığım her yerden teklif aldım. İş teklifi aldığım ülkeler şöyle: Belçika, Hollanda, Almanya, Yeni Zelanda, Kanada ve tabii ki Türkiye. Neden yurt dışına gitmediğimi ve vazgeçtiğimi ileride konuşuruz. Bu arada Türkiye'den aldığım iş tekliflerini saymadım ki çok yere de başvurmadım yani. İki elin parmağını geçmez. Ben insan kaynaklarında falan çalışmadım, çalışmıyorum. Kendi tecrübelerimden yola çıkarak düşüncelerimi size aktarmaya çalışacağım. Bu arada benden CV hakkında yardım istemiş bütün tanıdıklarım, arkadaşlarım işe girdi ve çalışıyorlar. Bu videoyu bu yüzden izlemelisiniz. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar bu CV mevzusunda, bu iş arama yolunda asla duygusal olmamanız lazım. Çünkü işte halk eğitim merkezinde beden dili eğitimi aldım, sertifikam var. Ya şimdi ben bunu boşuna mı aldım, CV'me koymayacak mıyım Baran diyebilirsiniz. Abi başvurduğun işle alakası yoksa koymayacaksın. Gereksiz şeyleri onları yapmış olsam bile koymayacaksın. Diyelim ki doktorsun ve tiyatrocu olmak istiyorsun. Gidip tıp diplomanı CV'nin en altına, miscellaneous'ın altına koyacaksın. Eğer ki bir doktor pozisyonuna başvuruyorsan en üste koyarsın. Duygusal olmaman lazım. Ayrıca arkadaşlar bu CV denilen şey sizin otobiyografiniz değil. Yaptığınız her şeyi yazmayacaksınız. Bak bu aşırı önemli. O yüzden ikinci kere söylüyorum. Bu CV, özgeçmiş denilen şey sizin reklamınızı yapan bir kağıt parçası. Kendinizi satmanıza yarayan bir şey. Başka bir şey değil. Ayrıca iş bulmak istiyorsanız uğraşacaksınız. CV yapmak kolay bir iş değil. Girin bakın internette parayla CV yapan onlarca insan var. Şimdi CV'nizin formatından başlayalım. Arkadaşlar CV'niz bir sayfa olacak. Aa Baran olmaz, asla bir sayfaya sığmaz. Sığar abi. Elon Musk'ın CV'sini bir sayfaya sığdırabiliyorsak sizinki de sığar. Taş çatladı, dünya yıkıldı, işte amcamı uzaylılar kaçırdı. O zaman iki sayfa olabilir. Ama %99'unuzun CV'si tek sayfa olacak. Ayrıca aynı CV'nin hem Türkçesi hem İngilizcesi sizde olsun. Ama arkadaşlar aman diyeyim, ne olur yazım hatası yapmayın. Aman aman aman, İngilizce bilen arkadaşlarınıza kontrol ettirin gerekirse. Şimdi CV'leri iki parçaya ayırabiliriz. Standart CV ve infografik CV. İnfografik CV yani şekilli şukullu CV'den başlayalım. Şimdi burada sizden çok önemli bir ricam olacak. Arkadaşlar, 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 rica ediyorum şöyle kısımlar koymayın CV'nize. Çünkü aşırı mantıksız. Yazma yeteneklerim %70. Bu ne demek abi? İşte takım çalışmam 5 yıldız üzerinden 4 yıldız. Ne? Photoshop bilgim 100. Bu arada ben hayatımda çok fazla Photoshop gurusu tanıdım ve hiçbiri ben Photoshop'un her şeyini biliyorum gibi Bir şey söylemedi. Söyleyemez de çünkü Photoshop'un her şeyini bilemezsiniz. Bence bunun haricinde infografik CV'de istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Bu infografik CV'yi kreatif işlere başvururken kullanabilirsiniz portfolyonuzla beraber. Ki bence infografik CV'de kullanmayın. Ben standart dümdüz bir CV kullanıyorum. Ben neden standart CV kullanıyorum? Cevabı çok basit. Ben 2023'ten beri bir yere başvurmadan önce oradaki insan kaynakları çalışanlarını stalkluyorum. Bakıyorum insan kaynaklarında yetkili olan kişiler orta yaşlılarsa veya yaşlılarsa standart CV kullanıyorum. Çünkü bu insanlar senelerdir standart CV görüyor ve büyük ihtimalle görüşmelere standart CV'li insanları çağırıyor. Şirket böyle bir startupsa veya yeni insan kaynaklarında çalışmaya başlamış birisi yetkili bir pozisyondaysa o zaman infografik CV'yi de yapıştırabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi ise fontlardan bahsedelim arkadaşlar. Arial, Cambria, Garamond ve Times New Roman. Bunların dışındaki fontları kullanmayın. Ben şahsen Arial kullanıyorum. Bakın arkadaşlar, aynı fontu kullanacaksınız CV'nizde. Aynı fontun, aynı yazı tipinin farklı ağırlıklarını ve farklı boyutlarını kullanacaksınız. Aynı yazı tipi. Şurası Times New Roman olsun, işte şurası Helvetica olsun, yok. Bütün CV'de aynı yazı tipini kullanacaksınız. Şimdi CV'de fotoğraf muhabbetinden bahsedelim. Arkadaşlar bu ülkeden ülkeye değişiklik gösteriyor. Bazı ülkeler CV'lerde asla fotoğraf istemiyor. Bunun araştırmasını kendiniz yapın. Ama bence fotoğraf koymak iyi bir şey. Çünkü insan kaynaklarındaki kişi sizi gördüğünde ve hayal edebildiğinde, yani sizin o işi yapabildiğinizi, yaptığınızı hayal edebildiğinde sizi görüşmeye çağırma olasılığı artıyor diye düşünüyorum ben. Lakin arkadaşlar gidip böyle bir fotoğrafınızı koymayın. Gidin biraz para harcayın, gömleğinizi çekin, profesyonel fotoğraf çektirin. Gerçekten verdiğiniz paraya değen bir şey. Ayrıca arkadaşlar gidip 5-6 sene önceki fotoğrafınızı lütfen CV'nize koymayın. En azından geçtiğimiz 1-2 sene içinde çekilmiş bir fotoğrafınızı koyun. Çünkü fotoğrafınıza benzemeniz gerekiyor. Şimdi CV'yi doldurmaya başlayalım. Arkadaşlar en üstte kişisel bilgileriniz ve iletişim bilgileriniz oluyor. Adınız, soyadınız. Yurt dışına başvuru yapıyorsanız il, ülke, İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya, Muğla, Batman şehirlerinde yaşamıyorsanız şehrinizi yazmayın. Muğla yerine Bodrum'da yazabilirsiniz il olmamasına rağmen ve Batman'ın da ilgi çekeceğini düşünüyorum. Ülke içine başvuruyorsanız ilçe, il. Erkekler için askerliğinizi yaptıysanız yazın. Askerliğinizi yapmadıysanız yazmayın. Ehliyet gerektiren bir işe başvuruyorsanız ehliyet durumunuzu da yazın. Telefon numaranızı yazın. Mail adresinizi yazın. Arkadaşlar bu arada mail adresi olarak gençfbbaran1997@hotmail.com veya crazyboy69@superflexible.com gibi mailler yazmıyorsunuz. Adınız soyadınız @gmail. Adınız nokta soyadınız Gmail. Basit ve profesyonel olsun mail adresiniz ve mümkünse içinde sayı olmasın. Ayrıca LinkedIn profiliniz güzelse, onun üzerinde daha önce bir çalışma yaptıysanız hyperlink olarak onu da CV'nize koyun. Bilgilerinizi yazdınız. Bunun altına profesyonel özet veya professional summary denilen şeyi yazabilirsiniz. Ben yazmamayı tercih ediyorum. Ama bunu yazacaksanız bu paragraf kısaca sizin iş hayatınızı anlatan bir paragraf. Bakın, bunu yazacaksanız iş hayatınızda yaptığınız her şeyi yazmayın. Profesyonel özet adı üstünde. Birazdan iş tecrübesini anlatırken bu paragrafı da hangi formatta yazacağınızı söyleyeceğim. Şimdi bunun altına yeni mezunsanız, iş tecrübeniz yoksa eğitim bilgilerinizi yazacaksınız. Şöyle arkadaşlar. Bölümünüzün adı, lisans derecesi, ülke, ülke opsiyonel bu arada ve sene. Mesela iki tane örnek verelim. Bachelor of Business Administration, Marmara University, 2015 to 19. Masters in Finance, Harvard University, 2020 to 22. Arkadaşlar, ortalamanız yüksekse yapıştırın, yazın. Ortalamanız yüksek değilse yazmayın. Şimdi geldik en önemli kısma. İşlerimizi nasıl yazacağız? Çalıştığınız pozisyonun adı, şirketin adı, lokasyon, sene. Şimdi bunun altına iş yerinde yaptığınız veya başardığınız şeyleri madde madde yazacaksınız. Bakın, bunu yapmanız ve yapabilmeniz çok önemli, o yüzden dikkatli dinleyin. Buna XYZ metodu diyorlar. Yazacağımız şey şu. Şunu yaptım, bu yüzden önemliydi, etkisi bu oldu. X, Y, Z. Cümlelere fiillerle başlayacaksınız. Bu fiillerin listesini Discord sunucumda kariyer tavsiyeleri kanalının altında bulabilirsiniz. Bir örnek verelim. Led a team to deliver a $1.2 million software project. X, şunu yaptım. Ensuring operational efficiency for the client. Y, bu yüzden önemliydi. Resulting in a 30% increase in productivity. Z, etkisi şu oldu. Bir tane daha örnek verelim. Manage the implementation of a new CRM system. X, to enhance customer tracking and communication. Y, leading to a 25% increase in customer retention. Z. Arkadaşlar, dediğim gibi çok fazla iş tecrübeniz yoksa eğitimi yukarı yazıyorsunuz ama iş tecrübeniz varsa onları yukarı yazıyorsunuz. İş tecrübesi kısmının altına bence bildiğiniz yabancı dilleri ve bunların seviyelerini yazmalısınız. En azından benim CV'mde öyle yazıyor. Ve kullanacağınız seviye belirten cümleler şöyle olmalı. Şimdi bu kısmın altına yeteneklerinizi yazacaksınız arkadaşlar. Microsoft Word bir yetenek değil, bir program. Microsoft Excel bir yetenek değil, bir program. Bu programların içinde yaptığınız şeye göre yazacaksınız yeteneğinizi. Excel içinde veri analizi, otomasyon, raporlama, Word içinde şablon ve doküman tasarımı, ileri düzey düzenleme, işte communication yazabilirsiniz, yani iletişim, attention to detail, team worker, critical thinking, problem solving, customer service, computer literacy, project management, time management, research, Creativity. Buraya yeteneklerinizi yazdınız şimdi. Bu kısmın altına da başvurduğunuz işle alakası varsa sertifikalarınızı ve ödüllerinizi yazıyorsunuz. Halk Eğitim Merkezi'nden aldığınız sertifikaları yazmıyorsunuz. Bedava sertifikaları çoğunlukla yazmıyorsunuz. Harbiden sektörünüz neyse orada adı geçen sertifikaları yazıyorsunuz. Bunları da yazdınız. Bunun altında ilgi alanları. Arkadaşlar yalvarıyorum, kitap okumak ve müzik dinlemek yazmayın. Ki bence niş bir hobiniz yoksa CV dolu gözüksün diye yazmayın. Evde amatör olarak gıda mühendisliği yapıyorum. Profesyonel olarak bir yerde gitar çalıyorum, piyano çalıyorum. Sokak müzisyenliği yapıyorum. Paraşütle uçaktan atlama yapıyorum. Kısa hikayeler yazıyorum. Blogum var bir tane, orada bilmem ne sektörü hakkında yazılar paylaşıyorum. YouTube'a, Instagram'a, TikTok'a içerik üretiyorum gibisinden şeyler yazabilirsiniz. Ama yalvarıyorum, kitap okumak ve müzik dinlemek yazmayın. Son olarak düşünelim neler kaldı. CV'nizi bir yerlere gönderirken PDF olarak yollayacaksınız. Ve arkadaşlar neden bu kadar uğraştığımızı merak ediyor olabilirsiniz. ATS diye bir şey var. Applicant Tracking System. Bu bir yazılım ve işte başvurulan bir iş pozisyonuna gelen yüzlerce CV'yi daha hızlı, verimli, etkili bir şekilde filtrelemek için kullanılıyor. Belli anahtar kelimelere göre ve belli formatlara göre yapıyor bunu. Eğer CV'niz ATS'ye uygun değilse mesela insan kaynaklarına ulaşmadan elenebiliyor. Bu yüzden bugün anlattığım şeylerde basit ve sade bir format kullanın dedim. Tek sütunlu bir format kullanın dedim. Bunu demedim. Evet, bunu demedim ama tek sütunlu bir format kullanın. Bu arada başvurduğunuz yere göre CV'nizde değişiklik yapmanız gerekebilir. Başvurduğunuz iş ilanına bakıyorsunuz. Görev tanımlarında yer alan anahtar kelimeleri alıyorsunuz ve bunları CV'nize doğal bir şekilde ekliyorsunuz. Çünkü ATS bunlara bakıyor. Bölüm başlıklarını temiz bir şekilde koymanız gerekiyor. Education, eğitim, experience, iş deneyimi, skills, yetenekler, standart başlıklar kullanmanız lazım. Ayrıca Arial ve Times New Roman gibi fontları kullanmamızın sebebi ise bunların ATS dostu olması. Diğer yazı tipleri ATS tarafından doğru taranamayabiliyormuş. Ayrıca ATS bazı kısaltmaları ve sembolleri de anlayamıyormuş. O yüzden yazacağınız terimlerin tam halini yazın ve simgeleri ve sembolleri CV'nizden uzak tutun. Ve arkadaşlar bunları yaptığınızda ben gerçekten buna canı gönülden inanıyorum. 3-4 ay içinde en azından bir iş görüşmesine çağrılırsınız. En azından benim o yardım ettiğim arkadaşlarıma öyle oldu. Ayrıca arkadaşlar gittiniz, LinkedIn'de açtım Easy Apply'ı, her şeye böyle patküt patküt başvurdum. Yok. Hani yapabilirsiniz de bence yapmayın. Çünkü bazı şirketler sadece kendi isimleri, kendi şirketlerinin adı orada başvurularda olsun diye pozisyon açıyor. İşe alım yapmamalarına rağmen ve onu orada açık bırakıyor. Bu arada arkadaşlar Kadir'in şöyle bir cilvesinden bahsetmek istiyorum. Bu kadar uğraşacağız, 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 uğraşacağız ve insan kaynakları çalışanı eline veya karşısına bizim CV'mizi aldığında buna yaklaşık 5-6 saniye kadar bakacak. Neresine baktığıyla alakalı araştırmalar ve heatmap'ler var. Ama gerçekten CV Yapmak kolay bir iş değil. Kolaya kaçmayın, uğraşın. Her cümle, hatta her kelimenin üstünde durun. Ve umarım 3-4 ayda istediğiniz işe girersiniz. Bir sonraki videoda iş görüşmesinin içinden nasıl geçilir onu anlatacağım. Videoyu beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorum atmayı unutmayın. Ve kanala abone olursanız da sevinirim. Bir sonraki videoya kadar da kendinize dikkat edin.